Pratik Bilgiler video serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde yine bana sıkça sorulan bir soruyu masaya yatırıp bakalım neymiş ne değilmiş bir irdelemeye çalışacağım. Konumuzu muhtemelen başlıkta da gördünüz veya sorumuzu belki başlıkta da gördünüz diyelim. Nedir? Hocam benim bir betonarme yapım var. Bu yapımın da üstünde rijitlik olarak buna göre çok daha küçük olan bir çatım var. Genelde çatı deniyor ama bunun sonradan sorduğumuzda çatı değil de aslında bir çatı katı olduğu ortaya çıkıyor. Çok da önemli değil. Soru şu: ben bu çatıyı ayırsam, götürsem mesela sap 2000'de çözsem, mesnet reaksiyonlarını alıp götürsem betonarme yapının üzerine yazsam. Ben bu betonarme yapıyı çözdürdüğümde acaba bütün halde modellenmiş haliyle aynı sonuçları elde eder miyim? Şimdi bunun için ne yaptım? Bütün bu anlattıklarımı ufak birer model haline getirdim. Şöyle 50'ye 50 kolonlar, 50'ye 61 betonarme kirişim var. Üstünde de çelik bir çatım var. Burada aynı çerçeveyi görüyorsunuz. Düğümler var. Üzerine şöyle sağ tuşla tıklayalım. Sadece çatının tesirleri getirildi, yazıldı. Sadece çatı çözümümüzü de şöyle isterseniz sağ tarafa bir açalım. Sadece çatı çözümümüz bu şekilde basit mesnetli. Buradan alacağımız reaksiyonları ne yaptım? Buraya getirdim. Hangi reaksiyonlar? İşte şöyle joint dersek dead yani çatının kendi zati ağırlığından kaynaklı. Live yani çatının üzerindeki hareketli yükten, ki burada görüyorsunuz herhangi bir tesir çıkmıyor. Hareketli yükümüz yok. Kar yükleri ve çatının maruz kalacağı deprem yüklerini ne yaptım? Ben getirdim. Buraya yazdım. Şöyle depremi mesela burada size göstereyim. Display diyelim. Joint diyelim. Şöyle ben ona E dedim. Bakın burada bunlar mesnet reaksiyonu. Mesnetin reaksiyonu bu yöndeyse o zaman mesnete olan etki ters yöndedir. Onlara dikkat ederek yüklemelerimi yaptım. Aynı yüklemeleri dead ve S için de buraya dead üst ve S üst olarak yaptım. Yani dead ve S'ten yazmadım. Tabii ki bu modelin içinde de dead var, S var ama ben ondan yazmadım. Neden? Çünkü dead ve S'ten yazmış olsaydım eğer, şurada mesh source'a da gelip dead ve S'i kullan dediğimde bu sefer çatının zati ağırlığını ve çatının kar yüklerinden gelecek olan tesirleri de burada deprem kütlesi olarak kullanıp bir kez daha ne yapacaktı? Yatay kuvvet hesaplayacaktı. Oysa ben ne yaptım? Zaten yatay kuvveti, şu deprem kuvvetlerini getirdim, elimle yazdım. Bir de burada kombinasyonu var. Tüm modelleri karşılaştırabilmek adına şurada design adı altında dead'imiz var. Üstten gelen dead'imiz var. Live, S, üstten gelen S. Zaten altta bir S yok ama öylesine ekledim buraya. Ve E toplam dediğim deprem yüklerinin toplamı. Deprem yükünün toplamı nedir? Çatıdan gelen artı alt taraftaki. Şimdi arkadaşlar Burada isterseniz önce şuna bir bakalım. Bunun moment diyagramı nasıl? Şöyle M3'ünü açıyorum design'dan. Gösterecek şekilde olsun diye de böyle bunu buraya bıraktım. Şimdi mantık olarak aslında şunu da göstermek istiyorum bir saniye. Şöyle yapalım. Diyelim ki mesela EX alt tarafın depremi. Şimdi 8.55 ton metre, yani alt taraftaki şu betonarmeye etki eden deprem kuvvetinden kaynaklı olarak 8.55 ton ne görüyorum ben burada? Ton metre. Bir moment görüyorum. Peki. Bunun üzerine ne yapmış oluyoruz aslında? 0.27, 0.27 buralara ve 0.05 tam orta noktaya olmak üzere bir yatay kuvvet yazıyoruz. Haliyle bu yatay kuvvetin de tabana göre bir momenti olacak aslında baktığınızda. Ve şu moment toplamda artmış olacak. Ne kadar artmış olacak? Şöyle kabaca hesap makinesiyle hesaplamak istersek 0.27 artı 0.27 artı 0.05. Şurada kat yüksekliğimiz bizim 6 metredir. Çarpı 6 dediğimde ben 3.54 daha ne olacak? İlave olacak ama nereye ilave olacak? Hem bu kolona hem bu kolona. Yani dağılacak aslında ikisine. Yani bölü 2 dersem eğer, şöyle hesap makineme dönüp bölü 2 der ve artı 8.55 dersem aslında 10.32 civarı bir şey kabaca görüyor olmam lazım. Şuradan da dönüp E toplama bakarsam arkadaşlar 9.53 işte evet artmış. Tam düşündüğüm kadar böyle lineer benim hesap makinesiyle hesapladığım gibi olmamış. Olmaması da gayet normal ama teknik olarak artacağını biliyoruz. Artmış, o civara da yaklaşmış. Şimdi tekrar biz şuradan isterseniz şöyle design dediğimiz momenti açalım. Yani düşey yüklerin vesaire hepsinin aslında etkisinin olduğu duruma bakalım. 12.19. Elimizde ne var? Az önce gördük. İkisinin birleştirilmiş olduğu model de var. Onu da buraya açalım. Şu extrusion'ını da bir kaldıralım arkadaşlar. Ve diyelim ki bundan da bir moment göster bize. Yine design kombinasyonu ki aynı kombinasyondur. Aa, bir bakıyoruz 26.45. Yani nerede 12? Nerede 26? Haliyle böyle bir durumla karşılaşan arkadaşlarımız dönüp ya bunlardan hangisi doğru? Yani ben aslında oradaki kuvvetleri aldım. Bunun üzerine yazdım. Beklentim yani aşağı yukarı bunların tabii ki virgülden sonraki hanesi veya işte 12, 19 değil de belki 11,5 çıkardı. Ama ben derdim ki bunlar tamam ya birbirlerine benziyorlar. Şu an hiçbir benzerlik göremiyoruz. Niye böyle olmuş diye biraz irdelememiz gerekiyor. Niye böyle olmuş diye irdelemek için isterseniz şöyle yapalım arkadaşlar. Ben şimdi geliyorum buraya. Ben diyorum ki bana display Ürettiğin deprem kuvvetlerini bir göster bakalım. Mesela alt için jointlere gelen kuvvetler nasıl? Bakıyorum 1.6, 1.6, 1.91. Tabi şu düğümü buradan kaldırsak, yani üzerine çatı basıyor diye bunu buraya bırakmıştık. Yük yazabilmek için. Bunu buradan kaldırsak bu 1.91'de ne yapacak? Kenarlara bölüşülecek. Yani totalde baktığımda 1.6, 1.6, 1.91 bölü 2 dersem aslında 2.55 düğüm başına buna ve buna gelen bir neyim var? Yatay kuvvetim var. Aynısı burada da var mı? İsterseniz gelin ona bakalım. Display joint diyorum. Üst değil de mesela 6 bana göster diyorum. Bakıyorum 1.57, 1.88, 1.57. Şimdi 1.57, 1.88, 1.57. Topluyorum. Bölü 2 dediğimde 2.55 değil de 2.51. Güzel. Altta aynısı var. O zaman şu yatay kuvvetlerden kaynaklı moment değil de şu çatıyı eklediğimde oluşan yatay kuvvetlerden kaynaklı olarak buradaki momentte bir anomali, bir sapma var diye düşünüyorum. O zaman diyorum ki gelin bir de üstte hesaplanan jointlere gelen deprem yüklerine bir bakalım. 7.39, 0.91, 0.91. Yani koskoca betonarme kütleye 5 ton yatay bir kuvvet oluştu. Burada çatıya bakıyorum. Sadece çatı için 7.39 tepesinde bir kuvvet var ki bu çok makul ve mantıklı durmuyor. Bana bir garip geldi. İsterseniz çatının tekil çözümünü de açıp bakalım buralara neler gelmiş bir karşılaştıralım. Şimdi çatının tekil çözümünü açtım ama şöyle yana çekeceğim. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar burada da diyelim ki display element force, sen bana depremden ne ürettin bir göster. Şimdi bakıyorum 0.06, 0.47 ki bunlar bana gayet makul görünüyor. Neden gayet makul görünüyor? Yani çatının kütlesi o kadar düşük ki aşağıya göre. Aşağı için 5 ton üretildiyse burada da işte 0.12 ekleseniz, yani baktığınızda gerçekten de işte böyle 0.67 toplamda bir kuvvet olması lazım ki o kadar üretilmiş. Şimdi o zaman diyorum ki ya bu çözüm bence çok makul değil. Ve aklıma şu geliyor. Ya acaba program bunu yanlış yapıyor olabilir mi? Veya benim bir yanlışım var mı? Diyorum ki ben aynısını bir de sap 2000 değil de etabs'ta modelleyeyim. Bir tane de buraya etabs'ta modellenmiş halini açıyorum. Aynısı. Aynı şeyler, aynı yükler, aynı deprem tanımları, aynı parametreler. Hiçbir değişiklik yok. Bakın şöyle kabaca göstereyim isterseniz. Şurada base'den story 1'e, 0.10, 0.75, X doğrultusunda eksentrisiteli 2'ye 1, 8'e 3 dedik. Üst içinde geldim buraya X direction eccentricity 0.08 çelik olduğu için story 1'den story 3'e dedim. 2'ye 1, ZB 4'e 2.5. Zaten hani bu tarafı göstermedim ama akıllarda soru kalmasın. Onu da bir bakın şöyle göstereyim. Burası alt için 0'dan 6'ya. Burada tabii kat söyleyemiyoruz. Kod söyleyebiliyoruz. 0'dan 6'ya. 0.10, 0.75, 2, 1, 8, 8, 8, 3. Videoya geri dönüp karşılaştırabilirsiniz. 6'dan 8'e vesaire vesaire. Gördüğünüz gibi her şey aynı. Şimdi bir de buna bakalım isterseniz. Bunda nasıl bir kuvvet üretilmiş? Display, load assigned, joint diyelim. Diyelim ki ya üstte üst düğümlere etkileyen kuvvetleri göster. Buraya bakıyorum 0.53 gayet makul. Yani diğerinde de hatırlarsanız 0.47 artı 0.06 çarpı 2 yani 0.59 mertebesindeydi. Burada da 0.53 görüyorum. Yani şu gayet mantıklı. Peki diyorum ki o zaman bunun şeyine bakalım. Moment grafiğine bir bakalım diyorum. Şöyle şuradan tıklıyorum M3 Design. Aynı kombinasyonlar vesaire burada da var. Bakın 11.89, hemen şöyle isterseniz yana alalım. Diğer betonarme ile bunu bir karşılaştıralım. Şöyle gelelim. Hangisiydi? Şu arkadaşımız. Şöyle buradan açıyorum. Design diyorum. 12.19, 11.89. Şurada 12.63, 12.94, 12.94. Şöyle tıklarsak 12.63 gibi 8.93. İşte burada da 8.46, 9.15. Yani çok çok benzer sonuçları görüyorum ki bu zaten hani ufak tefek belki bir fark var. Ama 1 ton metre mertebesinde bile değil. Bunu dizayn etsek betonarmeye zaten bir etkisi olacaktır dememiz çok mümkün değil. O zaman ben şunu anlıyorum. Bunu ETABS'ta yaparken bir sıkıntı çekmedim. Aynı sonuçları buldum. Ama SAP 2000'de yaparken bir problem var. Onun ne olduğunu tespit etmem lazım. Yani şu 7.39 bir garip. Sanki burada böyle çok büyük bir kütle varmış da oraya bir kuvvet hesaplamış gibi. Hatta sanki şu düğümlerinde kütleleri çok büyükmüş de oralara ekstradan bir şeyler hesaplanmış gibi. Hemen aklıma arkadaşlar şu geliyor. Define'e geliyorum. Diyorum ki ya ben burada hesaplarken diğerinde bir kat mantığı var. Burada kod mantığı var. 0'dan 6'ya demeyeyim de bunu ne bileyim 0'dan 6.05'e diyeyim. Şurada da geleyim üst için 6.05'ten 8'e diyeyim.
Yani burada düğüm olduğu için acaba tam bu düğümün üzerinde durduğu zaman kütleyi hem alt için hem de üst için kullanırken mi hesaplıyor, dikkate alıyor da böyle büyük bir kuvvet çıkarıyor. Ben şuradan geçen bir çizgiye göre ne yapıyorum? Kotumu belirliyorum. O zaman ne oluyor? Alt için artık bu çizginin altında kalan düğümler kütleye dahil olabilir. Üst için de bu çizginin üstünde kalan düğümler kütleye dahil olabilir. Bir şey değişecek mi? Onu görmeye çalışıyoruz. Şimdi ben bunu çözdürüyorum. Bir çözdürüyorum. 12, 19, 11, 84. Hatta neredeyse etabs çözümüyle, değil mi? Çok çok benzer bir hale geldi. Yani 12.63, 12.60 falan gibi durum oluştu. Yani 8.93, 8.95. O zaman diyorum ki ya ben burada bu tarz yük tanımlamaları yaparken 0'dan 6'ya, 6'dan 8'e, 8'den 15'e falan şeklinde bir takım tanımlamalar yaparken SAP 2000'de biraz dikkatli olmalıyım. Çünkü şuradan şuraya, buradan buraya derken bu tanımladığım kodların içinde kalan veya kesişiminde kalan düğümler mükerrer alınabiliyor olabilir. Şimdi gidelim bir de diyelim ki üste gelen deprem kuvveti ne hale geldi? Bakın 0,05, 0,43, 0,05. Hemen şu sol tarafa, zaten sol tarafta galiba. Bakın 0,47, 0,0 o kadar yakın ki. Gördünüz mü? Yani doğru çözümü yaptığınız zaman aslında doğru sonuçlara ulaşmanız mümkün. Ama programın çalışması ile ilgili bir takım incelikleri eğer bilmiyorsanız o zaman hocam ben üstüne ekliyorum, çok farklı sonuçlar elde ediyorum diyor olmanız gayet normal. Gördüğünüz gibi ne yapabiliyoruz? Bu durumu irdelediğimizde aslında biz yükleri götürdüğümüz durumla aşağı yukarı birebir aynısını bulamasak da çok çok yakın sonuçları elde edebiliyoruz. Bir diğer gördüğümüz hususta ne oldu? Biz bunu ETABS'ta yaptığımızda hiçbir ilave ayrıntı katmamıza gerek kalmadı işin içine. Doğrudan etabs zaten olması gerektiği gibi sonuçları buldu. Ama SAP 2000'de biraz böyle dokunuşta bulunmamız gerekti. Haliyle yine tekrar edebiliriz. Üstüne mi giriyoruz yoksa hocam ayrı çözüp yükleri alıp diğer tarafa mı aktarıyoruz diye soran arkadaşlar. Orası arkadaşlar size kalmış. Ben iki türlü de çözülebildiğini düşünüyorum. Burada da en azından göstermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Videonun altına pek tabii yorum yapabilir, fikrinizi belirtebilirsiniz. Ama hocam benimkinde çatı tam olarak böyle değil, biraz daha şuraya doğru çıkıntılı, bir de benim kolonumu kiriş bağlamıyor vesaire gibi sorularınızı cevaplamayacağım. Neden? Çünkü video zaten teknik olarak aslında cevabı veriyor. Eğer ki sizin durumunuz buradakine benzemiyorsa videoyu defalarca izlemek suretiyle ne yapabilirsiniz? İzlenme oranımı arttırabilir ve Anlamaya çalışabilirsiniz. Genelde insanlar bu tarz videoları izliyor ama benimkinin çatısının kenarı biraz daha uzun. Ya benim kolonum biraz daha uzundu. Acaba benim için de geçerli mi gibi düşünebiliyor. Bu tarz düşüncesi olan arkadaşların şekle değil de anlatılan içeriğe odaklanmasını rica ediyorum. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Bir sonraki pratik bilgiler videosunda görüşmek üzere.